Hocam benim çocuğum konuşmuyor. Götürmediğim cami, götürmediğim hoca kalmadı. Acaba otistik mi? Bu yüzden mi konuşmuyor?
Kesinlikle konuşmayan çocuk dediğimiz anda ilk önce bir uzman değerlendirmesi yapılması gerekiyor. Şimdi çocuk konuşmuyor ama göz teması çok iyi, kendini iyi ifade ediyor, sözel olmayan iletişimi gayet iyi. O zaman otizmden uzaklaşabiliriz. Ama bülbül gibi şakıyıp da çok güzel konuşup da yine de otizm olabilir çocuk. Çocuk konuşuyordur ama sadece kendi ilgi alanından bahsediyordur. Sizin sıkıldığınızı, bunaldığınızı, bıktığınızı anlamıyordur. Ne hissettiğiniz hakkında en ufak bir fikri yoktur. Veya tekrar tekrar geçmişte duyduğu bir şeyi ifade edip duruyordur. Konuşan çocuk bu bahsettiğim ama bunda da otizm var. İlk söylediğim, diyelim ki utangaç, hiçbir şekilde göz teması kurmak istemiyor ama sevgisini, ilgisini, duygusunu neyi anlatacaksa bunu ifade edebiliyor. Onun için otizm dediğimiz şey bir spektrumdur. Mutlaka gidip en ufak bir şüpheniz bile varsa çocuğunuzun elinden erken müdahaleyle eşik altı kalma ihtimalini lütfen çocuğunuzun elinden almayın. Diyorlar ki çocuğun parmak ucunda yürüyor, mutlaka otizm midir? Böyle kanat çırpıyor, kendi etrafında dönüyor, dönen şeyleri izliyor, otizm midir? Yani şimdi burada bir şey söylemek mümkün değil. Neden? Böyle de olabiliyor. Bunlar evet otizmin bir belirtisi de olabilir. Onun için en ufak bir belirti görüyorsanız, bir şüphe hissediyorsanız mutlaka gidip en azından ha tamam bu otizm değilmiş diyebilecek bir uzmana, çocuk psikiyatri uzmanına, altını çiziyorum, mutlaka muayene olun.